Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Alper Hoca ile Türkçe Dersleri isimli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfat fiil konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sıfat fiilin tanımını yapalım. Sıfat fiiller, fiillere an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, re, dık, dik, duk, tük, tık, tik, tuk, tük, acak, ecek, mış, miş, muş, müş eklerinin getirilmesi oluşur. Anası mezar dikecekmiş şeklinde ezberlenmesi ve akılda kalması daha kolay olmaktadır. Sıfat fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılırlar. Ayrıca sıfat tamlaması oluştururlar. Örnekte olduğu gibi tanıdık insanlar. İnsan isim, nasıl insan, tanıdık insan, tanımak fiil kökümüz, dık sıfat fiil ekimiz, tanıdık sıfat olmakta, tanıdık insanlar ise sıfat tamlaması oluşturmaktadır. Hızlı koşan at. At isim, nasıl at? Hızlı koşan, hızlı koşan sıfat olmakta. Koşmak fiil kökümüz, an sıfat fiil ekimiz, hızlı koşan at ise sıfat fiil grubu ve sıfat tamlaması oluşturmaktadır. Önemli bir kuraldan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Sıfat fiil eklerinden ecek, miş, re, mez eki ile zaman kipi olan ecek, miş, re ve mezi birbirine karıştırmayalım. Teyzem İstanbul'dan yarın gelecek. Öncelikle yapacağımız ilk iş cümlede çekimli fiili yüklemi bulmak. Gelmek fiil kökümüz, ecek zaman kipimiz. Gelecek yıl nasıl olacak? Buradaki olacaktaki olmak fiil kökümüz, acak zaman kipimiz, çekimli fiil yüklemi olmuş. Gelecek yıl, yıl isim, hangi yıl? Gelecek yıl, gelmek fiil kökümüz, ecek ise öndeki isimle beraber sıfat tamlaması oluşturmakta. Ecek ise arkadaşlar sıfat fiil olmaktadır. Olgunlaşmış meyveleri topladı. Topladı yüklemimiz, dığı zaman ekimiz, meyve isim. Nasıl meyve? Olgunlaşmış meyve. Olgunlaşmak fiilimiz, mış ise sıfat fiil ekimiz olmaktadır.
Zeynep bugün yola çıkmış. Çıkmış, buradaki mış eki, zaman eki, çekimli fiil olmuş. Sıfat fiil ekimiz bulunmamaktadır. Aşağıdaki cümlede bulunan sıfat fiillerin altlarını çizelim. Okunmuş kitapları rafa koydu. Koydu bizim du zaman ekimiz, çekimli fiilimiz, raf isim, kitap isim. Nasıl kitap? Okunmuş kitap. Okunmuş fiilimiz, muş ise arkadaşlar sıfat fiilimiz olmaktadır. Pişmiş aşa su katılmaz. Katılmaz, maz geniş zaman olumsuzu, su isim, aş isim. Nasıl aş? Pişmiş aş, pişmek fiil kökümüz, miş ise arkadaşlar sıfat fiilimiz olmaktadır. Koşar adımlarla yanıma geldi. Geldi, yüklemimiz, çekimli fiilimiz, yan isim, adım isim. Nasıl adım? Koşar adım, koşmak fiil kökümüz, al ise arkadaşlar sıfat fiil ekimiz olmaktadır. Tanıdık insanları gördüm. Dü zaman ekimiz, M şahıs ekimiz, çekimli fiil oldu. İnsan isim, nasıl insan? Tanıdık insan, tanımak fiil kökümüz, dık ise arkadaşlar sıfat fiilimiz olmaktadır. Sınavda çıkacak konuları tekrar etmelisin. Malı meli gerekli kipimiz, şahıs eki almış, çekimli fiil olmuş. Tekrar zarf oldu. Konu isim oldu. Nasıl konu? Sınavda çıkacak konu. Sıfat alması oluşturdu. Çıkmak fiilimiz acak ise arkadaşlar sıfat fiil ekimiz olmaktadır. Çok bilmiş insanları kimse sevmez. Sevmez, mez geniş zaman eki, çekimli fiil oldu. Kimse isim, insan isim. Nasıl insan? Çok bilmiş insan. Bilmek fiil kökü, miş arkadaşlar sıfat fiil eki olmaktadır. Bilinmeyen adresten mektup gelmiş. Gelmiş zaman ekimiz, çekimli fiil oldu. Mektup isim, adres isim. Hangi adres? Bilinmeyen adres. En arkadaşlar burada sıfat fiil ekimiz olmaktadır. Annemin öpülesi elleri var. Var yüklenmiş isim olmuş bu arkadaşlar. El isim. Nasıl isim? Nasıl el? Öpülesi el. Öpülmek fiil kökümüz. Esi ise arkadaşlar sıfat fiil ekimiz olmaktadır. Çevresini saran köpeklere taş attı. Attı dı zaman ekimiz çekimli fiil oldu. Taş isim, köpek isim. Nasıl köpek? Çevresini saran köpek. Sarmak fiilimiz. An eki ise arkadaşlar sıfat fiilimiz olmaktadır.
Diğer başlığımız arkadaşlar adlaşmış sıfatlar. Adlaşmış sıfat, sıfat fiillerin nitelemiş oldukları isimler düştüğü zaman sıfat fiiller ismin anlam ve görevini üstlenerek adlaşırlar. Adlaşmış sıfatlar yine fiilimsi olmaktadır. Buna dikkat edelim. Okunacak kitapları rafa koydu. Koydu yüklemimiz, raf isim, kitap isim. Nasıl kitap? Okunacak kitap. Şimdi burada arkadaşlar kitap kelimesini kaldırıyoruz. Ları ekini okunacakların yanına bırakıyoruz. Okunacakları adlaşmış sıfat oldu. Biz burada şey kelimesini veya herhangi bir kelimeyi koyduğumuzda anlamlı oluyorsa zaten adlaşmış sıfatı fark edersiniz. Adlaşmış sıfatları beraber bulalım. Derslerine düzenli çalışanlar çalışmayanlardan önde olurlar. Önce yüklemimizi bulduk. Çalışmayanlar, an ekimiz sıfat fiil eki, çalışmayan kişiler. Derslerine düzenli çalışanlar, an sıfat fiil eki, çalışan kişiler, çalışan insanlar, çalışan öğrenciler. Öndeki isim düştüğü için çalışanlar ve çalışmayanlar adlaşmış sıfat olmaktadır. Sokağa çöp bırakanı buldu. Buldu çekimli fiilimiz. Bırakan, bırakan kişiyi, bırakan kimseyi, bırakan insanı. İsim düştüğü için an tek başına adlaşmış sıfat olmaktadır. Erken ve yeterli uyuyan sağlıklı olur. Çekimli fiilimizi bulduk, yüklemimizi bulduk. Uyumak fiil kökümüz. An eki sıfat fiil eki. Önünde isim olmadığı için kendimiz bırakalım. Yeterli uyuyan kişi, kimse, çocuk dediğimizde yine anlamlı oluyor. Önde isim olmadığı için uyuyan kelimesi adlaşmış sıfat olmaktadır. Diğer kuralımız da önemli arkadaşlar. Sıfat fiiller kalıcı isim de oluştururlar. Kalıcı isimleri sıfat fiillerle karıştırmayalım. Örneğimize bakalım. İhtiyaç sahiplerine yakacak yardımı yapıldı. Buradaki yakacak odun kömür anlamında kullanıldığı için yakacak kalıcı isim oldu. Topladığı odunları sobada yakacak dediğimizde burada ise cümlenin yüklemi olduğu için biz buna çekimli fiil diyoruz. Kalıcı isim demiyoruz. Bunlara dikkat edelim. Özellikle bakan, yazar, dolmuş, yakacak, giyecek, içecek, çağlayan cümle içerisinde kalıcı isim olarak kullanılmaktadır. Bunlar en sık olarak kullanılan kalıcı isimler arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Beni ilgiyle dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim.